Akdoğan konumu itibariyle tüm bölge köylerinin on dört tane köyün merkezi konumunda bir köy. Köyleştirilmiş bir kent aslında. Ee, bizim bu yola çıkış sebebimiz zaten bu. Akdoğan'da aslında yapılan hiçbir şey yok. Bundan hareketle özellikle yollarımız, kaldırımlarımız, oyun parklarımız hiçbir şey yok. Yani bunlara, yeniliklere adım atabilmek için bu yola girdik. Şu an itibariyle e, işçilerinin ve çalışanlarının gerek ödemede gerek sosyal haklarının yatırılması konusunda ciddi sorun yaşayan bir belediyemiz Akdoğan Belediyesi. Onun için ilk bu mevcut sorunları bir düzene koyup, bir adım atıp en azından yani e, personelinin de mutlu olabileceği bir belediye, haklarının yenmediği, maaşlarından kesilen yatırımlarının kendileri için yatırımları doğrultusunda kullanıldığı bir belediye yaratmak için başlayacağız. Ona göre tekrar e, Akdoğan için kurduğumuz projeleri hayata geçirmeye geçeceğiz. Çocuklarının e, hoş vakit geçirebileceği bir park, birçok park, gerekli görülen bütün yerlere parkları, gençlerinin kahvehanelerden ve bet ofislerden, kumar gibi kötü alışkanlıklardan uzaklaştırılabileceği bir belde, kadınlarının sosyal yaşama daha çok katılmalarını sağlayabilecek bir köy kadın kursunun olduğu bir belde, yaşlılarının hak ettikleri değeri verebildiği, belediyelerinden alabildiği bir belediye adıyoruz. E, sularının şebekesinden akan sularının e, tankerlerle sağlanmadığı, gün yirmi dört saat çeşmelerinde su akabilir bir belediye vaat ediyoruz. Mezbahasının şu anki sağlık bakımından çok ciddi sorunlar yaşayan mezbaha yerine çağdaş Avrupa standartlarında bir mezbahası olan bir belde vaat ediyoruz Akdoğanlı'ya. Akdoğan Yiğitler Yolu üzerinde bulunan eski çöplük alanı diye kullanılan bölgenin de tekrar ıslah edilip, ağaçlandırılıp e, çağdaş bir görünüme kavuşturulması yönünde bir projemiz var. Belediyecilik hizmet işi, hizmet bizim işimiz.
Yıldızlı belediyeler, mutlu kentler.